Benim bir değirmenim var. İndirmeli, bindirmeli, pergeleri döndermeli, indiremezsen, bindiremezsen, pergeleri döndüremezsen, ver ustasına indirsin, bindirsin, pergeleri döndersin, sat.
Abi biz bunu söyleyemiyoruz. Sen şey yap. Bir ben seni, iki seni ben baya.
Vallahi abi.
Bunu da hallederiz, dur.
Şimdi bunu yap. Biz bunu imkanı yok.
Yok abi, biz bunun imkanı yok.
Dene dene. Üçüncü turdan sonra ona döneceğiz. Bir dene bir sen bir ya.
Tamam.
Benim bir değirmenim İkinci kelimeden sonrası yok bizde şu an.
La bir vur la bir vur la.
Vallahi yok.
Olsun dene. Denemeden olmaz bu.
Olmaz olmaz. Denemeyle zor şey
Sen bir tane
Bir
oğlum.
öğret, sen bir tane öğret.
dene bir dene.
Sen bir tane
Tabii tabii.
Benim bir değirmenim var. İndirmeli, bindirmeli, pergeleri döndermeli. İndiremesen, bindiremesen, pergeleri döndüremesen, ver ustasına indirsin, bindirsin, pergeleri döndersin, sat.
Hadi.
Benim değirmenim var.
İndirmeli, bindirmeli.
İndirmeli, bindirmeli, döndürmeli.
Vur, vur.
Verin ver ustasına.
Vur.
Ver ustasına. Hadi desene.
Benim bir değirmenim var.
Sen bir öğret.
İndirmeli, bindirmeli, pergeleri döndermeli. İndiremezsen, bindiremezsen, pergeleri döndüremezsen, ver ustasına indirsin, bindirsin, pergeleri döndersin, sat.
Hadi.
Vallahi imkanı abi.
Bak devam. Bir ben seni, iki seni ben, üç ben seni, dört seni ben, beş ben seni, altı sen, üstüne ben, kah ben seni, kah seni ben sat.
Bir ben seni, iki ben seni, üç ben seni.
Hep ben seni diyecek. Hep ben seni.
Devam, devam, devam.
Beş ben sana.
Altına.
Beş, altı.
Devam, devam sen yapacağım.
Vay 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 vay.
Bir ben seni, iki seni ben, üç ben seni, dört seni ben, beş ben seni, altı ben sen, üstüne ben, kah ben seni, kah seni ben sat.
Hep ben seni diyecek.
İki seni ben, dört ben seni.
Abi nereye? Beş ben seni, altı masa.
Beş ben seni, altı ben sen, üstüme ben.
Üstüne ben.
Şah ben seni.
Kah ben seni.
Sen sona bir geç.
Hadi sen gideceksin oraya gel.
Yanaşın. Yanaşın.
İndirmeli, bindirmeli, pergeleri döndermeli, indiremezsen, bindiremezsen, pergeleri döndüremezsen, ver ustasına indirsin, bindirsin, pergeleri döndersin, sat.
Bak bilerek vurma. Zaten söyleyemeyecek salak.
Benim değirmenim var. İndirmeli, bindirmeli. Hocam bunu zor hocam ya.
Pergelleri döndür. Pergelleri döndürme lan desene.
Öbür gün ezberledi gayrı asker. 20 senede oynuyoruz ya.
Hasan abi, arkadaş tanıyor musun sen?
Aynen, devam, devam. Benim bir değirmenim var.